Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı kandiller diliyorum. Sürekli yaptığım ve çok sevdiğim irmik helvamı tekrar yaptım ve paylaşmak istedim. Şerbetini kaynatmadan yapıyorum. Çok pratik, çok güzel oluyor. Yıllardır yaptığım bir tarif arkadaşlar. Evet, şimdi tarife geçiyorum. iki yemek kaşığı yani yüz gram kadar tereyağını tencereye alıyorum. Ve üzerine yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Yağı eritiyorum, karıştırıyorum. Yağ eriyince üzerine iki su bardağından bir parmak eksik irmiği koyuyorum. Kavuruyorum. Yağı güzelce yediriyorum. Ve bu aşamadan sonra altını azıcık açıp irmiğin e, açık kahverengi kıvama, kıvamına gelene kadar karıştırarak e, irmiği kavuruyorum. Sonra üzerine şerbet malzemelerini koyuyorum. iki su bardağından bir parmak eksik toz şeker, bir buçuk su bardağı su ve bir buçuk su bardağı sütü ekliyorum. Dediğim gibi şerbeti kaynatmadım. Böyle de çok pratik oluyor. Karıştırıyorum. Karıştırarak irmiği pişiriyorum. Burada irmik şişiyor, koyulaşıyor. Orta ateşte suyunu çekip bu kıvama gelene kadar lokum gibi oldu. Helvayı kavuruyorum. Evet. Helvam oldu. Şimdi üzerini kapatıp biraz demlenmeye bırakıyorum. Bakın kıvamı çok güzel. Kesinlikle katı da değil, cıvık da değil. Tam kıvamında harika oluyor. Dediğim gibi yıllardır yaptığım bir tarif, garanti bir tariftir yani. Evet, şimdi dondurmayla servis etmek istiyorum. Buzlukta vardı. Evet, küçük bir kaseye streç film e, çekiyorum. Ve irmik helvasından içine şöyle içli köfteyi yapar gibi inceltiyorum. İrmik helvasını düzgünce yayıyorum ve dondurmadan koyuyorum. Aslında irmik helvam biraz daha soğuk olsaydı dondurma erimezdi. İrmik helvası ılık olabilir bu aşamada. Benimki biraz daha sıcaktı. Dondurmayı koyup üzerine tekrar irmik helvasıyla kapatıyorum. Ters çeviriyorum. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Kıvamı da bu şekilde arkadaşlar. Garanti bir tariftir.
yüzde yüz tutan harika bir tarif arkadaşlar. Mutlaka deneyin derim. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Lütfen hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hayırlı kandiller.